Merhaba arkadaşlar, Strateji Yayınları A Y T denemesinin biyoloji sorularını çözeceğiz birlikte. İlk sorumuzla başlıyorum. Farklı canlılardaki karbonhidrat metabolizması sırasında gerçekleşen bazı olaylar aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Bu reaksiyonlardan hangileri insan vücudunda hem hücre içinde hem de sindirim kanalında meydana gelebilir? Şimdi hem hücre içinde hem de sindirim kanalında meydana gelen bir şey soruyor. Nişastadan glikoz elde edilmesi sadece sindirim kanalında meydana gelir arkadaşlar. Laktozun glikoza dönüşmesi, yani beş numaralı seçeneğim hem sindirim kanalında hem de hücre içerisinde meydana gelebilen bir tepkimedir. İkinciye baktığımda glikozdan laktik asit oluşumu sadece hücre içerisinde oluşur. Laktik asitten glikoz oluşumu yine sadece hücre içerisinde oluşur. Glikojenden glikoz oluşması hem hücre içerisinde hem de sindirim kanalında meydana gelen bir tepkimedir. Glikozdan glikojen oluşumu ise sadece hücre içerisinde olan bir tepkimedir. Ee, şu yukarıdakilere baktığımda glikozdan nişasta oluşumu hücre içerisinde, gliko, e, nişastadan glikoz oluşumu ise sindirim kanalında meydana gelir. Dolayısıyla hem sindirim kanalında hem de hücre içerisinde gerçekleşen şıkların beşinci ve yedinci olacak. Yani glikojenden glikoz oluşması ve laktozdan glikoz oluşması olacak. Bir sonraki sorumuzda devam ediyorum. İnsanın gözündeki damar tabaka, damar tabakada koyu renkli pigmentler bulunur. Bu pigmentlerin görevleri ile ilgili hangileri doğrudur? Koyu renkli pigmentlerin görevi hatırladığımız gibi fazla ışığı soğurmaktı arkadaşlar. Şıklara baktığımda fazla ışığı emerek gözün içindeki yansımayı önler. Bunun dışındakileri almıyorum. Yalnız iki olmuş oldu. Bir sonraki soruma bakıyorum. Bir insana ait D N A baz diziliminde tekrar eden anlamsız baz dizilerinin, dizilerinin jel üzerinde oluşturduğu bantlı yapılara D N A parmak izi denir. D N A parmak izi adli vakalar ve çeşitli canlı ırklarının belirlenmesinde kullanılmaktadır. D N A parmak izinin adli vakalarda kullanılmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisi açıklanır? Biliyorsunuz parmak izi her insanda parmak izi farklıdır. Sadece tek yumurta ikizleri hariç. Dolayısıyla her insanın kendine özgü bir D N A parmak izi bulunduğu için e, suçlarda ya da işte adli vakalarda kullanılmasının nedeni budur. D N A'da tek yumurta ikizleri hariç kişiye özgü özel dizilerinin bulunması diyeceğiz.
otuz birinci soruya geldiğimizde menstrual döngü sırasında yumurtalıklarda meydana gelen değişimler aşağıda görünmektedir. Buna göre numaralı evrelerde meydana gelen olaylarla ilgili hangileri doğrudur diye sormuş. Şimdi baktığımızda birinci olarak gösterdiği evre folikül evresi olarak adlandırıyoruz. İkinci evreye ovülasyon evresi diyorduk. Üçüncü evre ise corpus luteum evresi diyorduk. Şimdi birinci evrenin yaklaşık ilk beş gününde rahimde menstruasyon evresi gerçekleşir. Menstruasyon evresi yaklaşık olarak dört beş gün sürer ve folikül evresinin ilk günlerinde gerçekleşir. Dolayısıyla bire doğru diyeceğim. ikiye baktığımda birinci evrenin sonuna doğru kandaki L H değerinin en yüksek düzeye ulaşması ikinci evrenin gerçekleşmesine neden olur. Zaten bize e, bu hormonların sorularında da veriyordu. L H'ın pik yaptığı nokta neresiydi? İşte ovülasyona geçiş evresiydi. Ovülasyona geçiş evresinde L H'ın pik yapması ikinci evrenin oluşmasını sağlayacak. Üçüncü evrede oluşan corpus luteum östrojen ve progesteron salgılayarak endometriyumun kalınlaşmasını sağlar. Gebelik olması durumunda gebeliğe hazırlık için progesteron ve östrojen etkisiyle endometriyum tabakası kalınlaşıyordu arkadaşlar. Dolayısıyla doğru şıkkımız E seçeneği oldu. Bir sonraki sorumuza baktığımda nefronun başlangıç kısmında bulunan Malpighi cismi ve diğer bazı yapılar şekil üzerinde işaretlenmiştir. Bu şekil üzerinde aşağıdaki kısımlardan hangisi gösterilmemiştir? Şimdi şuradaki yapıya baktığımda glomerulus kılcallarını görüyorum. Dolayısıyla A şıkkını görmüş oldum. Ee, şurada Bowman kapsülünden çıkan damara götürücü atar damar diyoruz. Giren damara ise getirici atar damar diyoruz. Dolayısıyla getirici ve götürücü atar damarları da görmüş olduk. Glomerulus kılcallarının etrafını saran yarım ay şeklindeki yapıya Bowman kapsülü diyordum. Dolayısıyla Bowman kapsülünü de görüyorum. Şurada gördüğüm kılcal damarlar ise bizim böbrek kılcallarımız olacak. Dolayısıyla böbrek kılcallarını da görüyorum. Ama Henle kanalı maalesef e, görselde görünmüyor arkadaşlar. Dolayısıyla doğru şıkkımız Ceyhan olmuş oldu. Bir sonraki soruya geldiğimde Aşağıdaki özelliklerden hangisinin bitkiler aleminde en fazla türde bulunması beklenir? Şimdi hepsi için ya da hemen hemen hepsi için ortak bir şey aramam lazım. Baktığımda gametler oluşturarak eşeyli üremeyi sağlayan çiçeklere sahip olma, kök ile alınan suyun yapraklara odun boruları ile taşınmasını sağlamam, selüloz yapılı sert çeperlere sahip hücrelerden oluşma, gövdenin kalınlaşmasını sağlayabilen kambiyum dokusuna sahip olma, ortam şartlarına dayanıklı tohumlar oluşturarak geniş yaşam alanlarına yayılabilme. Şıklara baktığımda bitkiler aleminde bulunan tüm bitkiler selüloz yapılı bir hücre çeperine sahip olduğu için en fazla türde bulunmasını beklediğim seçenek Ceyhan olmuş olacak. Sıradaki soruya baktığımda otuz dördüncü sorudayız. Bir komünitedeki iki farklı tür arasında faktörlerden hangileri için rekabet görülebilir? Şimdi komünite dediği yapıda, komünite dediğimiz farklı popülasyonların bir araya gelerek oluşturduğu topluluğa popüla-, komünite diyorum. Popülasyon içerisinde aynı tür canlılar bulunur. Komünite içerisinde ise farklı türden canlılar bulunur. Dolayısıyla farklı türden canlıların rekabetinden bahsediyorsa eğer eş seçimi için bir rekabette bulunamazlar. Çünkü canlılar kendi türleriyle, kendi türünden olan canlılarla, e, çiftleşebiliyorlar. Dolayısıyla bir komünite diye bahsettiği farklı tür canlılar eş seçimi için rekabette bulunamazlar. Besin, barınma ortamı ve ışıktan faydalanma gibi faktörler yönünden rekabet edebilirler. Doğru şıkkımız Denizli olmuş oldu. Sıradaki soruma bakıyorum. Çiçekli bitkilerde bir tohumun yapısında oluşumlarından hangileri bulunabilir? Baktığımız zaman tohumu dıştan içe doğru üç kısımdan oluştuğunu söylüyorduk. Bunlardan en dışta bulunan yapı tohum kabuğudur. Daha sonra endosperm gelir. En içte ise embriyo bulunur. Embriyo dediğimiz yapı da aynı şekilde üç kısımdan oluşacak. Bu üç kısım olarak adlandırdığımız yapı embriyonik kök, embriyonik gövde ve çenektir. Dolayısıyla baktığımızda embriyo bir tohumun yapısında bulunacak.
Kabuk bulunur, çenek bulunur, endosperm bulunur ama meyve kabuğun, e, tohumun yapısında bulunmayacağından dolayı doğru cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Sıradaki soruya baktığımda havası alınmış, uygun koşullara sahip ve içinde maya mantarları özütünün bulunduğu kapalı deney tüplerine aşağıda verilen besinlerden hangisinin eklenmesi durumunda fermantasyon tepkimeleri gerçekleşebilir? Fermantasyon tepkimeleri iki aşamadan oluşan tepkimelerdir. Bu iki aşamadan ilk aşama glikoliz evresidir. İkinci aşama ise ürün oluşum evresidir. Glikoliz evresi bütün solunum tepkimelerinde ortak bir evre olup glikozun solunumda kullanılması için parçalandığı evredir. Dolayısıyla glikoliz aşamasının oluşabilmesi için bizim glikoza ihtiyacımız olmuş olacak. Sıradaki soruma bakıyorum. Solunum sistemi kısımlarından dört tanesi aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Solunum yapılarının özellikleriyle ilgili hangisi yanlıştır diye sormuş. Birinci A şıkkına bakıyorum. Bir de ses telleri bulunur. Bir de gırtlağımızı göstermiş. Gırtlakta ses telleri bulunur. Doğru. C şeklinde kıkırdak halka vardır. ikiye bakıyorum. iki soluk borumuz. Soluk borumuz C şeklindeki kıkırdak halkalardan oluşmaktadır. üçe bakıyorum. Dem akciğerlerimizi göstermiş. Yapısında kas doku yoktur. dörde baktığımda yapısında kas hücreleri bulunmaz. dörtle gösterdiği yapı diyafram arkadaşlar. T Y T biyolojiden de bildiğimiz gibi memelilerin özelliklerinden bir tanesi kaslı diyaframa sahip olmaktı. Kaslı diyafram sadece memelilere özgü bir özelliktir. Dolayısıyla D seçeneğimiz yanlıştır. Memeliler kaslı diyaframa sahip olacak ama kas hücreleri bulunmaz dediği için doğru cevabımız Denizli olmuş oldu. otuz sekizinci soruya baktığımızda protein sentezinde olayları hangi sıraya göre gerçekleşir? Öncelikle M R N A'nın sentezlenmesi meydana gelecek. M R N A'nın sonucunda T R N A'ların ribozom organelinin ilgili bölümüne bağlanacak. Bunun sonucunda amino asitler arasında peptit bağları kurulacak. Ribozom alt birimleri birbirinden ayrılacak. Doğru cevabımız C seçeneği olmuş oldu. otuz dokuzuncu soruyla devam ediyorum. Soruya baktığımızda fotosentez yapan bitkiler ve bakteriler için aşağıdaki özelliklerinden hangileri ortak değildir diyor. Tepkimelerin bir organel içinde gerçekleşmesi. Bakterilerden bahsettiği için bakteriler biliyoruz ki prokaryot hücrelerdir. Prokaryot hücrelerde fotosentezin yapıldığı kloroplast organeli yoktur.
Dolayısıyla klorofil pigmenti sayesinde e, fotosentez yapabilecekler. Organel içerisinde gerçekleşmesi ortak değildir. Çünkü prokaryot hücrelerde kloroplast yok, ribozom dışında bir organelle sahip değiller. Devam ediyorum. Kılcal damar ve içerisinde bulunduğu doku sıvısında meydana gelen bazı değişimler aşağıda verilmiştir. Bu değişimlerden ödem oluşumunu arttıranlar ile ödem oluşumunu azaltanlar aşağıdaki hangi, aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak gruplandırılmıştır? Şimdi ödem dediğimiz yapı doku sıvısının artması ödeme sebep olacak. Bire bakıyorum. Kan basıncının artması. Kan basıncı artarsa doku sıvısı artmış demektir. Dolayısıyla ödem oluşumunu arttıracak. Kan basıncının azalması tam tersi etki yaratacağı için e, ödem oluşumunu azaltacak. Kanın ozmotik basıncından bahsediyorsa bu sefer tam tersini düşüneceğim. Kanın ozmotik basıncı artarsa ödem oluşumu artarken kan ozmotik basıncının azalması ödem oluşumunu arttıracak. Doku sıvısının ozmotik basıncı azalırsa dok, e, ödem oluşumu azalır. Doku sıvısının ozmotik basıncı artması doku sıvısının artması anlamına gelir. Dolayısıyla ödem oluşumunu arttırır. Şıklara baktığımda doğru cevabım Bursa olmuş oldu. Bir sonraki denemede görüşmek üzere arkadaşlar.